Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde prizmaları öğrenmiştik. Şimdi prizmaların yüzey alanlarını hesaplayalım. Sayfa 369 bilgi yolu konu anlatımını açıyoruz hep beraber. Evet, dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı nasıl hesaplanır bulalım. Arkadaşlar bir kibrit kutusuna benziyor prizmamız burada. A1 dediğimiz yer alan 1 olarak adlandırdık. Alan 1'in karşısında bir tane daha alan 1 var değil mi karşı tarafında? Evet. Peki alan 2'nin karşı tarafında 3 boyutlu çizimde bir tane daha var. A3'ün karşısında bir tane daha var. Biz yüzey alanını açtığımız zaman A3'ten 2 tane oldu. A1'den 2 tane, A2'den 2 tane. O halde bir tanesini hesaplasam ve 2 ile çarpsam olur mu? Evet arkadaşlar. Yukarıdaki dikdörtgenler prizmasının açılımında 3 çift eş dikdörtgen vardır. Dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı bu dikdörtgenlerin alanları toplamına eşittir. Yüzey alanı bulunurken eş dikdörtgenlerden birinin alanı hesaplanıp 2 ile çarpılır. Tüm alanlar toplanarak prizmanın tüm alanını bulabiliriz. Ayrıca yan yüzeydeki dikdörtgenler büyük bir dikdörtgen oluşturur. Yan yüzeyin alanını bulup taban alanları ile toplayabiliriz. Ne demek istemiş en son maddemizde? Diyor ki şuradakinin tamamını bulun arkadaşlar. Dikdörtgen olarak alanını. Daha sonra küçük olan buradaki iki tane dikdörtgenimizi üzerine ekleyin. Yine tamamının alanını hesaplamış olabilirsiniz demiş. Kare prizmanın yüzey alanını hesaplarken ne yapacağız? Kare prizmada iki tane karemiz var. Diğerlerinin hepsi dikdörtgen de eş dikdörtgenlerden oluşuyor. O halde alan 1'den 2 tane var. Yazdık. Alan 2'den 4 tane var. Yazdık. Toplayarak prizmanın alanını hesaplayabiliriz. Küp daha kolay arkadaşlar. Küpün bir tane yüzeyinin alanını hesaplayabiliriz. Buradan kaç tane vardı? 6 tane yüzey vardı. O halde sadece 6 ile çarparak tüm yüzeylerin alanları toplamını bulabiliriz. Örneğimize bakalım. Dikdörtgenler prizmasının açılımını çizin. Daha sonra yüzey alanlarını hesaplayın demiş. Açılımını çizelim arkadaşlar. Çizdiğimiz zaman şu pembe alandan bakın 5'e 3 olan 3 kere 5 15 olan bir dikdörtgenim var. Yine karşısında 5'e 3 olan 15. Yani 15 15 30. Pembe bölgelerimiz 30 olacak. Mavi bölgemizi hesaplayalım. 3 birimden, 3 santimetreden ve 8 santimetreden oluşuyor. 3 kere 8 24. Bu 24'ten 2 tane mi var arkadaşlar? Evet. 24'ten 2 tane mavimiz var. Dikdörtgenimizden. Devam ediyoruz. Yeşil alana bakıyoruz. 5'e 8 olan bir dikdörtgen var. 5 kere 8 40 santimetre kare.
O zaman burada bir 40 santimetre karemiz var alanımızda. 2 tane de 40'ımız oldu. Bunların hepsinin toplamı 150 santimetre kare dikdörtgenler prizmasının yüzey alanıdır. Evet, bir ayrıtın uzunluğu 4 cm olan küpün yüzey alanını hesaplayalım. Küp daha kolay demiştik. Çünkü biz açılımı çizdiğimizde bir tanesini hesaplasak şuradaki kareden yeterli oluyordu. Devamını çok rahat buluyoruz. 4 kere 4 16. Bir tanesi 16 ise arkadaşlar kaç tane yüzeyimiz vardı bizim? 6 tane. 6 tane 16'mız 96 santimetre kare olacaktır. Yandaki şekilde ayrıtların uzunlukları verilmiş olan kare prizmasının açılımını çizerek yüzey alanını hesaplayın demiş arkadaşlar. Bakın bu sefer çizmeden deneyelim. 5 kere 5 25. Neden? Karemizin alanı 25 santimetre kare. Peki aşağıdaki tabanımızda da mı bir karemiz vardı? Aynısından 25 santimetre kare yine var. Çizmeden de bu şekilde rahatlıkla bulabilirsiniz artık. Peki şurada bir 5 santimetrem var. Burada da bir 12 santimetrem var. O halde 12'ye 5 olan bir dikdörtgenim mi var burada arkadaşlar? Güzel. 5 santimetre ve 12 santimetre çarpılacak. 60 santimetre kare alanımız bulunacak. Peki bizim yan yüzeyimiz kaç taneydi? 4 tane yan yüzeyimiz var ve her biri birbirine eşit kare prizma olduğu için. 4 tanesi ne yapar arkadaşlar? 240 santimetre kare. Bizden istediği prizmanın tamamen yüzey alanıdır. 240 santimetre kare yan yüzeylerimiz 25-25 50 santimetre karede taban yüzeylerimizin alanı toplamda 290 santimetre kare prizmamızın yüzey alanı olacak. Örnek sorumuza devam ediyoruz. Farklı ayrıtların uzunlukları 4, 6, 10 cm olan dikdörtgenler prizmasının yüzey alanını çizim yapmadan hesaplayalım. Evet, bu sefer çizim yapmamıza gerek kalmayacak. Prizmamızda neler vardı? İkişer tane aynı yüzeylerden vardı. Örneğin 4 kere 6 24. Bundan 2 tane var. 24 çarpı 2 48 elimde var. Devam ediyorum. 6 kere 10 60. 60'tan da 2 tane vardı. 120. Bir de 4 ile 10 alabilirim. 4 kere 10 40. Buradan da 2 tane dikdörtgen olacağını biliyorum. 80. 120, 80 ve 48'in toplamı arkadaşlar 248 santimetre kare olarak tüm prizmamızın yüzey alanını hesaplamış olduk. Örnek sorumuza devam edelim. Yandaki ahşap kutunun zemini, yani alt tabanı hariç, hariç demek içinde olmasın demek, diğer yüzeyleri boyanacaktır. Boyanacağı zaman kaç santimetre karelik alan boyanmış olur? Bunu sormuş arkadaşlar. Demek ki ben şu taban bölgemi almayacağım ama diğer bölgelerin hepsini hesaplayacağım. Açılımı çizdiğimiz zaman şuradaki taban bölgemizi almamış olacağız arkadaşlar.
Açtık, dikdörtgenlerimizi hesapladık ve topladık arkadaşlar. Örneğimizi inceleyebiliriz. Devam ediyoruz. Tüm ayrıtların uzunlukları toplamı 36 metre olan küpün yüzey alanı kaç metrekaredir? Arkadaşlar küpün ayrıtları kaç taneydi? 12 tane. Tamamı 36 olduğuna göre bir tanesi kaçtır? 12 tanesine bölersem her biri 3 metre olacaktır. O halde küpümüzün her biri bakın 3'er santimetreden oluşacak. Bizim için ne istemişti? Yüzey alanı. Biz dedik ki bir tanesinin alanını bulursak 6 tane olduğu için 6 ile çarparak tamamını bulabiliriz. 3'e 3 olan bir karenin alanı kaçtır arkadaşlar? 9 santimetre kare. Bizim 6 tane yüzeyimiz olduğu için 9 kere 6 54 metrekare olarak buluyoruz. İzometrik kağıt üzerinde verilmiş arkadaşlar. Kare prizmasının yüzey alanını hesaplayalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. O halde 3'e 3'ten 9 birim kare tabanımızın alanı. Aynı şekilde alt tarafta da vardı. Bu da 9 birim kare. Tabanımızın alanı 9, 9, 18 elde. Devam ediyoruz. Şimdi yan yüzeylerimizi hesaplayacağız. Kare prizmalarda buradaki dikdörtgenlerimizin hepsi birbirine eşitti. Bir tane dikdörtgenimi hesaplarsam 4 tanesiyle çarparak bulabilirim. 1, 2, 3 birim demiştik. 1, 2, 3, 4, 5 birim de burada varmış arkadaşlar. Çarpıyoruz alanı hesaplamak için. 3 kere 5, 15 birim kare. Kaç tane vardı bu 15 birim kareden yan yüzeylerden? O halde 60 birim kare de buradan geldi. Toplam olarak prizmamızın yüzey alanı arkadaşlar 78 birim kare olacaktır. Evet, etkinliklerimiz ve testlerimiz sizde arkadaşlar. Ödevlerimizi tam yaparsak, pekiştirmelerimizi tam yaparsak öğrenmemiz daha kolay olacaktır ve unutmayacağız böylelikle arkadaşlar. Artık konularımız bitti. Bir sonraki senenin konularına geçtiğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.